Şimdi yayın öncesi bunu konuşmayalım dedik ama hani ne olacak bu Müslümanların haliyle tırnak içerisinde başlayacağım ama Ramazan'ı konuşalım. Ee, eski Ramazanlar hep konuşuyoruz. Ee, eski Ramazan ruhu kalmadı diyoruz. Ee, günümüzde o coşkuyla karşılanmıyor diyoruz. Ee, Ramazan'a da işte oruca da oruçluya da o saygı yok gibi bu konuları çok fazla konuşuyoruz. Öyle bir açalım. <clears throat> Nasıl idrak etmeliyiz e, Ramazan'ı? E, öncesinde sizin belki yaşadıklarınızdan da yola çıkarak ya şunları şunları yaşadık ama onlar da yok diye böyle bir açalım, bir hatırlayalım.
Şimdi eski Ramazanlar deyince yani <coughs> pandemiden önceki Ramazanları ben hatırlıyorum.
Hı hı.
Çok fazla geriye gitmeye gerek kalmadan aldığımız haz bugün aldığımız Ramazan'dan aldığımız hazdan çok daha fazlaydı. Bırak yirmi sene otuz sene öncesini. Pandemiden önceki Ramazanlarda bile benim daimi olarak teravih namazlarını kıldığım camideki imamlar her akşam farklı bir imam davet edilirdi. Sesi en güzel imamlar seçilirdi. Her akşam farklı bir imam gelir bize teravih kıldırırdı. Pandemiyle beraber bu nimeti Allah Teala bizden aldı. altı ay kadar biz cuma namazı kılamadık Muhammed ümmeti. Bu ülkede altı ay cuma namazı kılamadı camide. iki yıl boyunca teravih namazı kılamadık. Bu seneki Ramazan benim için çok büyük bir bayram, müthiş bir haz, lezzet. Çünkü iki yıl sonra ilk defa teravih namazı kılmaya gittik Merkez Efendi Camii'mize.
Endişeler var mı yine yan yana durmakta falan?
Yani hiç, hiçbir sıkıntı yoktu.
Saflarda şu an yok değil mi?
Ama sorun şu, pandemiden önce gittiğimiz camide avlu dahi, Merkez Efendi Camii'ni bilenler avlunun tamamını görürler.
Yine birbirlerine bakıyorlar. Hmm.
Geniş, geniş bir avlu, sol cenahta kadınlar doldurur. Orta kısmı ve sağ cenahı erkekler doldurur. İçerideki camiyi de erkekler doldurur. Avlunun tamamı doluydu pandemiden önce. Şimdi ise sağ taraf bile dolmuyor. Sağ kanat bile dolmuyor. Biz devamlı sağ kanattayız.
Neden?
Dolmuyor çünkü insanların pandemiyle beraber, musibetle beraber Allah'la olan mesafeleri açıldı. Musibet bazısını Allah'a yaklaştırır.
Yani o korku, Covid korkusu Allah korkusunun önüne mi geçti?
Kesinlikle. Covid korkusu, ölüm korkusu, insanlardan göreceği zarardan korkma, çekinme korkusu, Allah'tan göreceği zarardan çekinme korkusunun önüne geçti. Bundan dolayı İslam'a yakınlık zayıfladı. Cuma namazlarındaki sayılara bakın. Ben pandemiden önceki cuma namazı biliyorum. Hep aynı camideyim. Full dolu. Avlunun tamamı dolu. Yağmurda, karda, kışta bile. Fakat pandemiden sonra cuma namazında avlunun yarısı doluyor. Teravihte sadece sağ kanat doluyor. Yani ümmetin İslam'a olan yakınlığı, Allah'a olan yakınlığı zayıflıyor. Gittikçe durum kötüleşiyor.
Geçen e, <clears throat> haftaydı ya da ondan önceki haftaydı Cuma namazında havada biraz daha yeni yeni hani o karlardan sonra bir açık olduğu hafta biraz ısındı falan. Dışarıda ben de e, namaz kılmak için oturdum.
İmam içeriden anons ediyor. İçerisi bomboş, gelin içeri, dışarıda niye? Yani önceden şeydir ya, yağmurda kalmasın içeri girersin ya.
Subhanallah. Şu hallere.
<laughs> İçeride kimse kalmadı.
Subhanallah.
Yarı yarıya içerisi bayağı boştu yani.
Tabii tabii tabii.
Dışarıdan içeri insan çağırıyor falan. İşte o noktaya geldi ama e, o biraz yavaş yavaş kırılıyor gibi. İlk etapta şeydi, o saflar da böyle yine bir birbirlerine bakma vardı. Yine bir adam boyu bir mesafe bırakırlardı. Şimdi hani hafif dokunuyorsun ama yine de bir bakıyor böyle sağa sola, değil mi?
Tabii tabii tabii. Bazen ihtiyarlara denk geliyorum.
<laughs> Maskene bakıyor hemen.
Genç kardeşim, maskeler falan var. Genç kardeşim diyor, bir yarım metre ileriye gider misin diyor. Hacı amca diyorum, bak maskem var. Olay bitti artık. Camilerde saf yapabiliyoruz. Kural değişti. Ben korkuyorum kardeşim diyor. Sen benden bir yarım metre uzakta kal diyor.
Hayır, bir de şimdi yeni kuralda hani tamam o belki e, temkinli olmak istiyor belki ama e, havalandırılıyorsa, devamlı bir sirkülasyon varsa maskeye de gerek yok.
Doğru.
Kalktı, maske de kalktı zaten.
Doğru.
O özellikle A V M'lerde falan şu anda başladı. Marketlerde falan da e,